Oyun altmış saniye içerisinde kaç kez özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür
Eyvallah.
Evet.
dilerim, özür dilerim diyebilirsiniz.
Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Özür... Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Özür dilerim, özür dilerim, özür dile, dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
Çabuk. Hızlı hızlı hızlı.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Abi seviyorum da o kadar çok seviyor muyum bilmiyorum ya.
Aşk olsun. O kadar az mı seviyorsun?
Bilmiyorum, göreceğiz şimdi seviyor muyum?
Aa, aşk olsun. Onu da mı biçiyorsun canım?
Toplasam ben aslında o kadar söylemiş miydim şimdiye kadar yaptık söylediklerim içerisinde yüz on yedi söylemedim.
Onun... Ay ne dedi?
Abi
Ay ne dedi?
Ne dedi?
yüz on yedi dedi yani. Sen dedin, ben demedim abi, yüz on yedi dedi.
Ne dedi?
Yemin ederim ki sana gittiğim zaman yüz on yediyi bırak iki yüz kere seni seviyorum derim. Dedirtirim. Yemin ederim yaparım bunu. Bak çok ciddiyim.
Diyeceğim abi, tamam tamam.
Vallahi billahi. İlker Bey, videosunu da çekerim size gönderirim. Yemin ederim yaptırırım.
Bak ayıp ediyorsun.
Bak şimdi burada böyle dedi ya, beni rencide etti. Seni seviyorum demiyormuş gibi.
Kötü bir şey söyledim abi ben.
Bir yıldır birlikteyiz. yüz on yedi ne demek bu ya? Bu kadar az seni seviyorum demek.
Hayır yani şu andan bahsediyorum, yanlış anladım. En son söyleyeceğim artık.
Yok çevir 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 gazı yanmasın neyse. Aha.
Tamam söyleyeceğim.
Hmm.
<clears throat>
<laughs>
Bakışlara baksana abi.
Şimdiye kadar sana yüz on yedi kez seni seviyorum dememiş midir?
Demişimdir ya, şaka yapıyorum.
Tabii ki demiştir. Ama bu demedim. Unutuyor galiba. Ya da dediğini farkında değil demek için diyor. Anlamadım ki.
Gel gel yemin var gel.
Vallahi ben de
Anlamadım, şu an çok şaşırdım.
üç yüz altmış beş günde sadece yüz on yedi kez seni seviyorum dediysen bu bir problem.
Yok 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 şaka yapıyorum.
Çok büyük problem hem de yani.
Ama dediğimi biliyorsun yani, ben şaka olsun diye söyledim.
Şakası var mı ya bu işin?